Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, kimin taklidiydi bu?
Oğlum bu oyunda niye biz kalamıyor?
Bu kimin taklidiydi? Hepiniz biliyorsunuz. Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün Tung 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 Sahur'un korku oyununu oynayacağız. Bu aralar çok karşıma falan filan çıkıyor. Ee, işte şu herif bak, şu şu gördüğünüz ağaç adam herhalde, bu kim ben de bilmiyorum. Şimdi bakacağız.
Ya neyse abi hadi gelelim ya.
Tung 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 Sahur oyununda korku oyunu bu. beş gece geçireceğiz. Bakalım yapacağız mı? Nerede? İkili ikili yok mu?
Bu arada beş gece geçeceğimizi nereden biliyorum?
Full dörtlü mü?
Belki bu oyun öylesine.
Niye öyle, başlıkta niye öylesine? Başlıkta öylesine beş gece yazıyorsa zaten gelsin beni dövsün.
Evet, evet. Ha, başkası giriyorsa gelsin.
Ayrılmak için dokunun. Dokunmam. Evet, üç kişi de oynarız, sıkıntı yok. Ama ben bununla girmek istemiyorum bununla.
Ya olsun, böyle ölecek zaten iki saniye.
Neyse. Evet şimdi. Evet. Bu ne? Tung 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 Sahur Pizzeria. Hemen birazcık sesini açalım.
Tum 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 tum.
Hayda oğlum.
Uuu, Night bir abi, Night bir abi.
Evet şimdi. Aa, bu FNAF FNAF çakması.
Allah ya, sadece tum ooo tralelo tralala var.
Hani? Oo hayır oğlum, tralala tralala değil bu, başka bir şey.
Bir de ballerina Hayır, tralelo tralala. Bir de bu
Ah! Oğlum yapma öyle şeyler, korkuyorum.
bir de bu ee, ballerino cappuccino mu öyle bir şeydi bu sağdaki çıkayı çakması.
Ballerina Cappuccino.
Neyse biz gidelim. Şu Foxy kim abi peki?
Galiba
Kesin o pır pır patapim falan. Mesela
<laughs> galiba şey FNAF hangi beş beşi miydi bu, dördü mü?
ya bizim bu salak girmiş bile odaya, bunun başlığı da bile oyun.
Eşek biz biz niye buna girdik? Ay! Ah, oğlum yapma. Her şeyden korkuyorum. Kapattık. E, kapat abi bütün kapıları.
Bu?
Oo.
Ya ben biraz gezineceğim ya.
Evet. Sadece iki karakter var galiba.
Ya.
Hı hı. Bizim odamız. Tam dört. sıfır.
Aa ben bugün girdim odadan çıkamıyorum. Heh, tamam.
Çıktım. Şimdi biz hala şeyle aynı odadayız. yüzde seksen dört.
Ya oğlum şu şarjı bitirmeyin.
Şeye gel şeye. Hepsini atla. P hepsini canlandır. Ee, arkadaşlar izninizle oyunun sesini kısmak zorunda kalıyorum. Hop. Evet, biraz da gerekirse açacağım. Bunlar hala çıkmamış. Ne zaman çıkıyor bunlar? Berken bizim odaya gelsene. Sen neredesin şu an?
Heh geliyorum.
Kam beş, come on.
Ben şu an koridorlarda dolaşıyorum.
Oyun sesini biraz kıstım ben, devam edelim. Evet. yüzde altmış sekiz. Kameralara baktıkça şarjım bitiyor. Ha Berken?
Ne?
Kameralara baktıkça şarjım bitiyor.
Evet. Kapıları kapatınca da.
Oğlum aa gitmiş, tralala tralala yok. <laughs> Tre
Ya şu kapıları bir de açın. Enerji gidiyor.
Tralala tralala yok. Tralala tralala yok.
Ya bu karı ne yapıyor senin gibi karı?
Kaçmış tralala tralala. Oğlum bir şey diyeyim mi bu oyun? Galiba çok korkunç ya. Enerjiyi nasıl dolduruyoruz tekrar? He?
Ne?
Enerjiyi nasıl tekrar dolduruyoruz?
Bilmem.
Gel çıkalım dışarı.
Doldurmuyor ki.
Kapat a- kapıyı kap aç kapıyı aç. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat Berken.
Ya kapıyı niye kapatıyor?
Kapıyı nasıl kapatıyoruz? He.
Ya bir de şu...
Oh. <laughs> Ya abi ya tralala tralala korkacağım şey aklıma gelmez. Şu kapıyı bir daha a- açarsa. Sağda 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 tam sağımızda şu an.
Yok.
Değilmiş değilmiş. Enerjiyi nasıl dolduracağız tekrar?
Bu ne bir tung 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 sahur var. Nerede birader sen?
Ah!
Bok yedik. Enerji bitti Allah.
Ee, jumpscare mi yiyeceğiz sadece? E, sadece simsiyah ekran arkadaşlar.
Evet yaptım şimdi.
Sizde değil. Sadece videoda değil. Hepimizde simsiyah şu an.
Saat kaç?
Göremiyorum. Oo, oo.
<gasps> Tung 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 sor bana şey.
Nerede?
Arkanızda tung tung tung.
Ama göremiyorum şu an. E ben göremeden nasıl oynayacağım abi bu oyunu? <laughs> Allah!
Domuz gibi nefes alma ne çocuğu. Şimdi seni dö- öldürmeyeyim burada ya.
Kapat git lan. Oynamıyorum.
Aa! Lan gece bir bitirdik.
Bitirdik mi?
Evet başarım geldi.
Ama öldük. Tamam abi bu sefer verimli kullanalım şu enerjiyi lütfen. Oh abi çok korktum ya.
Tung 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 tung.
Oğlum nasıl jumpscare? Sana da attı değil mi aynı jumpscare'i? He?
Bak gece iki açık bak.
Tamam girelim. Uf, gel.
Tung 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 tung.
Neredesin şu an?
Gidiyorum ben diğer tarafa.
Oğlum daha yeni başladık. Niye kapanıyor ışık? Açmayalım abi kapıları. Her bütün kapıları açalım. Kameraya da bakmayalım, tamam mı? on iki ö ö.
Kameraya bakalım yu artık ya.
Hayır, hiçbir şey yapmayacağız abi.
Tamam. O...
<laughs> Camları açalım. Tamam, gerek cam değilmiş bu. Sen niye buradasın? yüzde doksan beş.
Ah.
Ne yapacağız şu an?
He?
Ne yapacağız şu an?
Ben kameraları o ikisi gidiyor.
<gasps> Oğlum, oğlum ikisi de yok bu sefer.
Oo, Ballerino Cappuccino'ya bak. Kamera gitti. Al.
İlk önce tralala tralala çıkıyor, sonra diğeri çıkıyor. Kapıları kapatsak mı?
Burada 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 tralala tralala burada.
Nerede?
Arka arka arka.
Ö- öldürmüyor bu bizi. Ay canım benim ya. Hep zaten tralala tralale'yi daha çok sevmiştim.
<laughs> Tralelo tralala.
Niye orada acaba? Ee, kapıları kapatsak mı? Kapatalım kapıları.
Hayır.
Işıklar kapanınca mı kapatacağız anlamadım şimdi. Ben normal şey de bilmiyorum. Oh, geliyor. Gelmiyor, tamam. Oğlum aç kapıyı. He. Kapat kapat. Hala orada, hala orada, sıkıntı yok.
Ya <laughs> yok ya bir şey.
Oğlum ben korkuyorum ya. Diğer taraftan mı çıkayım bakayım? Tamam. Bir kere daha açsın kapıyı, dızıt yapsın.
Tralelo tralala.
Biz full burada mı bekleyeceğiz oğlum? Arkadaşlar yakında bu oyunun orijinalini de atacağım. Merak etmeyin yani. Bu kaç oluyordu bu?
Bu oyun orijinali kaç lira? Ne?
Normal ee, no- kaçıncı oyunu oluyordu bu?
F NAF mı? Birinci oyunu.
Birinci oyun, tamam. Ben bunu yakında alırım, başlarım.
Git crack panda. Git crack. Git crack.
Aa, oğlum trailer trailer niye burnu burada? <laughs> Git lan buradan.
Tipine sıçayım senin ya. Bu burnu çıkıyor abi ya.
Burnun niye burada dostum? Çek lan burnunu.
Ballerino Cappuccino nerede abi?
Tamam, diğeri hala yok. Ee, daha şarjımız var, güzel.
Burnu.
Saat kaç şu an saat? üç. üç saat tam dayanacağız. Oh geldi.
Burada burada.
Burada burada burada. Bu tarafta da var. Bu tarafta da var. Çık bak, iki dakika bir çık.
Gitmiş gitmiş gitmiş. Solda solda solda. Kapat kapıyı, ışık söndü.
Oo, Ballerino Cappuccino.
<laughs> Ne diyor abi?
Bu ne? Bu ne?
Ne ne?
Kamera ona bak, kamera ona bak.
Kaça? Hangisini hangisini?
Kamera ona bak.
on.
Kamera on on.
Oo. Dostum.
Bu helikopterli bir şeydi ya bu helikopter.
Galiba biraz sıkıntıdayız ya.
Bu helikopterli.
altıya kadar mı dayanacağız? Daha bir saat geçmiş ya.
Burada burada. Ballerino Cappuccino.
Nerede nerede? Sağda mı solda mı?
Sağ, sağda sağ sağ a- arka.
Ha solda. Aa cappuccino. Ah, what's up man? Hey man, what's up? Bu herhalde Foxy mi? Hangisi Foxy?
Foxy kamera onda.
Hey man, what's up now?
Yok lan kamera bir C ben on falan değil.
Yeah. Kapıyı kapatayım mı sağdaki? Oğlum burada şey var ya. Köpek balığı. Ta tralala tralala mıydı o? Hangisiydi? Niye hala çıkmadı? Sahur, sahur nerede kaldı sahur? Sahur hala çıkmadı. Saat beş. Tralala tralala gitmiş. Cappuccino sağ. Ay!
Valer Ballerino Cappuccino burada.
Cappuccino hala sağda.
Ballerino Bitti abi artık.
Bu... Evet oh.
Çıkarım zaten.
Alkış arkadaşlar, ilk leveller böyle şey olacak ya. Herhalde böyle birazcık daha basit. Diğer leveller zorlanırız.
Evet.
Ya ben korkmam abi.
Tut tut tum tum pizza ya.
Böyle oyunlardan kim korkar ya? Biz niye buna girdik? Ay! Oh, oğlum yapma.
Bayır tralala tralala. Bir de bu
Ay! Oğlum yapma öyle şeyler, korkuyorum. E ben göremeden nasıl oynayacağım abi bu oyunu? Allah! Gel direkt dümdüz karşıya bak orada. Orada o yüzden bir daha yapıyoruz burayı. Dokunsan ona olur bir gitsene. Tükür bakayım bir anının ortasında. Niye bizi yakalamıyor bu? Normalde yakalaması lazım değil mi?
şey bunlar yerinde falan duruyor ya. Düşünsene bunun seni kovaladığını.
O ağzına bir korun böyle ya yere yatar.
Abi geliyor.
Kim geliyor? Hangisi? Kim sesi oğlum bu?
Aha.
Tung tung sahurun sesi mi bu?
Tung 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 tung.
Kapattım kapıyı, kapattım.
Tung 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 tung.
Diğer kapıyı da kapat, kapat. Diğer kapıyı da kapat.
Tung tung Lan kapatma.
Ya girecek oğlum.
Ay, girmez.
Nereden biliyorsun? Ah! Sağda cappuccino var. <laughs> Niye cappuccino? Ya bunları kim buldu acaba? Çok merak ediyorum ya. Kim çıkardı acaba bunları?
Aa, tuk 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 sahur git.
Tung tung sahur yerinde yok. Tung tung sahur so- sağda yok.
Aa, tralelo tralala da gitmiş.
Trollo trollo nereye gitti? Bunlar yok oğlum. Nerede bunlar?
<gasps>
Ne oldu? Ne oldu? Oh man.
Ballerino cappuccino man.
Hey dostum cappuccino. Ratala adamım. Gitti mi lan? Yok hala burada.
Tabii tuk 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 sahur geliyor bu.
Tung tung sahur yok şu an.
Tuk.
Nerede sahur?
Gördüm. dört A.
dört A hemen bakayım.
Geliyor.
Oğlum sen döverim lan. İçerim ben seni, git buradan.
Tamam.
dört A. Evet abi, tuk tuk sahur solda.
Sağda.
Sağda pardon.
Gitti.
Nasıl gülüyor? Saat kaç? üç. üç saat dayanamayacağız ya. Enerji bitti abi, dayanamayacağız.
Kamera dört B'de. Kamera dört B'de.
Hemen bakıyorum dört B'ye. Oo, dört B neresi?
Burada.
Oğlum temizlik odasında.
Burada arka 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 sağ arka sağ arka.
Oo, değilmiş temizlik odasında. Ne haber aşkı to? Oo abi cappuccino içtim sen ya.
Tralala tralalayı unuttuk.
O tralaloyu bulamıyorum ben. Enerji bitti bu arada, ne yapacağız?
Geldi.
yüzde otuz. Dayanacak mı? İkisi de sağda, ikisi de sağda. Oğlum şu cipsini harbi döveceğim senin. Oğlum çok iyi. Arkadaşlar prodüksiyonumuz çok iyi işte ya. Arkada bir cips yiyor.
Lan oğlum ikisi yan yana el ele.
Tralala solda, birisi biri solda, diğeri sağda. İkisi de sağda. Oha, Tralala vere tuk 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 sahurun büyük aşkı arkadaşlar, görüyorsunuz. Yakalandınız. Yapacak bir şey yok yani. <gasps> Oğlum bunlar niye bizi kovalamıyor hiç?
Saat dört daha.
Beşte mi kovalıyor? Bir şey değil mi? yüzde on dokuz enerji kaldı ya. Dayanmayacağız. Hiçbir şey kap açsana bütün kapıları. Öldün mü lan?
Evet. Kaç.
Oğlum nasıl öldün?
Kaç odaya sakın girme. Kaç odaya sakın girme.
Ne yapacağım? Ne yapayım şu an? Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Bana bir şey söyle. Oğlum.
Kaç.
Ya sabır.
Ölme.
Öldüm öldüm.
<gasps>
Ama haksızlık ya. Abi çok büyük şey. Sen öldün mü?
Tuk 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 tuk. Kazandık.
Ka- Niye kazandık lan? Öldük ya. Öldük biz, niye kazandık?
Aa.
Galiba beşe kadar dayanmamız yetiyor ya. Neyse arkadaşlar. Ben normalde hiç korkmam da işte yanlışlıkla bağırdım yani. Evet, gece dörde hazır mısın?
Aha, Night dört açıldı.
Hadi bakalım. Kimler var şimdi? Bak gel, bak gel, seni bir yere götüreceğim. Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel. Bak bu burada ya, gel. Bu ne, ayı falan var burada.
Mutfak değil mi burası?
Hayır hayır. Şu arkada tuvalet var. Orada bir şey çıkacak yüzde yüz. Burası değil. Kapı kilidi temizlikçiden kapıyı açmasın. Temizlikçi nerede? Burada temizlikçi varsa. Aa, oğlum. Her gün <laughs> küçük şeyde bağırıyorum bak, kız kız sinirleniyorum ha. Oğlum kapat şu kamerayı ya. Daha başladığımız gibi gidiyor, yüzde bir gidiyor. Biri kapıyı çalıyor.
Ballerino Cappuccino gitti.
Sağ, sağda. Aa geliyor sağda. Yürüdüğünü gördüm bak bu sefer.
Tuk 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 sordum lan.
Bu sefer kaçırmadım. O ne haber bibitolar ya. Ne haber aşktolar. Nasılsınız abi? Bombardiro cappuccino. Ne oluyor lan?
Kim öldü?
Ben ölmedim. Aa bu sefer şey Foxy geliyor. Foxy. Kaç, kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Kocaman şey geliyor.
Solda solda solda. Kapıya vuruyor. Bak kapatmasam ölüyordum Berken. Değerimi bil oğlum.
Ben kapattım kapıyı mal.
He, oğlum bunu ben kapattım lan. Şey geliyor şey. O ne? Bombardiro Crocodilo'ydu galiba. Geldi.
Evet, Bombardino Crocodilo.
<laughs> İsimlere bakalım. Oğlum bu dört harbi zormuş lan, bir saniye. Açtın mı sen diğer kapıyı? Açmışsın, tamam. Güzel abi. Tamam bu da burada abi, güzel güzel.
Şu tipe bak ya. Bombardino Crocodilo.
Kaçıncı da kaydı? Nerede şu an? Eee Come on. Tung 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 sonra hiçbir yerde yok.
<gasps> Geliyor.
Nerede? Nerede? Hangi nereden? Cips yiyerek adam şey izliyor, kamera izliyor.
Gelecek kamera bir C.
Aa, biri cappuccino sağda, cappuccino sağda.
Tam kamera bir C.
Cappuccino çok fena jumpscare atıyor.
Ya kapatma abi şu kapıyı, hemen gördüm.
Kapatmadım oğlum ben.
Ben o kapıyı kapatma sesi geldi.
Güzel abi.
Kamera bir C'ye baksana.
bir C. Hangisi lan bir C? bir C ya nerede oğlum? Ha bir C. Bu yavaş yavaş çıkıyor bu arada. O E. İşte trala trala da en sevdiğim ya. Hiçbir şey yapmıyor, orada oturuyor sadece. Gitmiş cappuccino.
<gasps>
Ay oğlum çok korktum. Oh. Niye kapattın lan bütün kapıları? Şarj bir çek.
Geliyor, koşuyor koşuyor koşuyor.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Sese bak, kapıya vuruyor. Açsak şu an ne olur acaba? Oğlum niye açıyorsun? Oh tamam. Diğerini de açsan mı ya? Gerçi bu girer ama.
Ya o da girse bile kaçarız abi.
Nasıl kaç? Aa kapat! Kapattım. Oh. Gene kapıya vuruyor. Oğlum ya.
Tung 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 tung.
Bir şey diyeyim mi? Dayanamayacağız. yüzde on beş. İmkanı yok. Sıfır. İmkansız. Bu hala burada. Sağ kapıyı açamıyoruz ya.
Ha gitti.
Tamam aç abi sağ kapıyı.
Tung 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 sahur var.
Nerede?
Sağda.
Sağda. Tam diğeri sağda. Oo yüzde altı bittik. Bittik biz. Bittik abi. Bittik. Öldük bittik kil olduk abi ya. Görüşürüz arkadaşlar.
Aha.
Kaybettik. Hadi yüzde. Hadi. Da hiçbir şey yapmayalım. Sadece bekleyelim. Belki olur. Bekle. Koş bu arada koş.
Ben kaçacağım.
Nereye? Ben de al. Ben de al. Sadece koş. Sadece koş. Işıklar sönecek. Oğlum niye burada? Kambur kambur köpek balığı ne alaka? Sadece koş. Sadece koş. Zaman geçir. Zaman geçir. Sadece koş. Arkadaşlar her an jumpscare yiyebilirsiniz. Ben yazacağım zaten üstte, hazırlıklı olun. Sadece koş. Sadece koş. Sadece koş. Sadece koş. Zaman geçir. Zaman geçir Berken. Hadi. Uf. Oh. İşte bu ya. Bu kadar abi. Ölü mü? Ölmedim ki ben.
Öldük gözüktü ama bak tam geçtik öyle öldük ya.
Ben ölmedim ki ya. Hakikaten jumpscare bile göremedik çünkü. Olsun abi.
Harbi.
Sonuçta sonuçta geçtik.
You are dead.
Çok çok değişik bir oyun.
Evet. Arkadaşlar bu oyunun iki partı daha var. İki bölümü daha var. Onlar büyük ihtimal daha zordur. Gelmesini istiyorsanız beğenin. Beğendiyseniz yine beğenin. Beğenmediyseniz yine beğenin. Nefret ediyorsunuz abi, beni hiç sevmiyorsunuz. Şimdi ben keşke dövsem diyorsanız yine beğenin abi. Öyle yani. Artık istiyorsanız yazın mazın bir şeyler yapın. Bu oyunda böyleydi. Bu arada bu oyunun kendi şarkısı, ben koymadım. Çok mükemmel bir şey. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.